Yani bunlar çok önemli bizler için. Yine Pirimiz Abdülkadir Geylani Hazretleri kardeşler. Yani belki burada ben kendimi görüyorum. Onun için böyle Allah hakkınızı helal edin, paylaşmak istiyorum yani. Pirimiz Abdülkadir Geylani Hazretleri nasılsın diye sual ediyor. Yani gördüğüm kadarıyla diyor, sohbet meclislerinde çok iyisin diyor kardeşler. Kıyafetlerin çok düzgün diyor. Hani kendine, saçına, sakalına bakıyorsun. Yüzün gülüyor diyor yani. Ondan sonra yalnız kaldığın zaman nasılsın diye beyan ediyor kardeşler. Hani bunu Abdülkadir Geylani Hazretleri sanki bize soruyor yani. Yalnız kaldığın zaman nasılsın? Dergahtaki oturuşun gibi misin yani böyle? Aynı haller üzere misin? Yoksa yani böyle hiç kimse nasıl olsa beni görmüyor diye farklı Allah Teala'nın ve hiç kimsenin bizi istemediği bir yerlerde misin? Bir düşünce yapısında mısın yani? Pirimiz Abdülkadir Geylani Hazretleri kardeşlerim. Ya diyor kalbinin hali cemaat içinde iyi görünüyorsun ya yalnız iken yanında kimse yok iken nasılsın? Göründüğün gibi değilsin. Sen namaz kıldığın, oruç tuttuğun, hayır işleri yaptığın zaman eğer bunları sırf Allah rızası için yapmazsan nifak üzere ve Allah Teala'dan uzak olacağını bilmiyor musun? Şimdi Allah için yapmadığın bütün işlerin, bütün sözlerin, adi ve bayağı niyetlerin için tövbe et. İnsanlara gösteriş için yapıp sonra da bunu Allah'ın kabul etmesini isteme. İstemek yakışır mı? Hırsı, şımarıklığı, azgınlığı ve dünyayı düşkünlüğü bırak, sevincini ve neşeni biraz azalt buyuruyor. Çünkü diyor yani sen şu anda sürgün olan dünyadasın, sürgün yeri olan dünyadasın. Senin diyor peygamberin dünyada çok az gülerdi. Onu da yani tebessüm ederdi yanındaki insanları neşelendirmek için, kendisi için değil. Sen de birazcık hüzünlen buyuruyor kardeşler. Kim buyuruyor? Pirimiz Abdülkadir Geylani Hazretleri. Allah hepsinden razı olsun. Şefaatlerine bizi nail eylesin. Günümüz, gecemiz mübarek olsun inşallah. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.